Gidiyor gidiyor, uzaklaştı. Da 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 da. Pusat. Da oğlum da. Da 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 da.
Gel gel gel.
Da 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 da. Daha gidiyor daha da. Yok hiç görmedik daha. Da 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 Pusat. Gel oğluma. Gel oğluma ha ha. Arkadaşlar vallahi gördü gidiyor. <laughs> Vay dürzü vay.
Haydi. Bak.
Gel oğlum gel, yakalayamam onu gel. Gel Pusat gel gel.
Vallahi gidiyor lan bu.
Vallahi gidiyor.
Vallahi gitti.
Ya ya ya.
Yok kapattı, mesafeyi kapattı da.
Evet evet, mesafe kapandı da o yakalayamaz onu ya.
Bayağı
Ya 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 ya. Arkadaşlar dilkiyle pusatın arasında bayağı mesafe vardı. Hani dedik bir deneyelim, zaten yakalayamayacağını biliyoruz da. Ama maşallah sonradan gördü. İlk görseydi bayağı bir gidecekti ama sonradan gördü. Yine de maşallah iyi gitti. Ama kaybeder yani onu.
Gel, arabada istop etmedi zaten.
İnşallah bir de he, arabayı da stop etmedik. Bir de gel. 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 Gel oğlum, gel. Güzel. Gel. Arkadaşlar arabadan indirdim. Biraz tedirgin oldu hani arabadan indirince yabancı ortam olduğu için sonradan ayıktı. Görünce de zaten arasında bayağı bir mesafe oluştu.
Bayağı mesafe uzak ya.
Maşallah var yine gitti yani arkadaşlar. Yani bu kurt da olabilirdi. Burada da gidebilirdi yani. Gel bakalım oğlum yanıma gel. Hadi. Hadi gidiyoruz gari hadi. Gel. Kapısını da açıyor bak. <laughs> Yine oğlum. Yine göremedi herhalde. Aha gidiyor vallahi Pusat gidiyor arkadaşlar. Tilkiyi gördü. Tilkiyi gördü gidiyor.
Haydi oğlum.
Vallahi gidiyor. Oğlum oğlum. Kokusuna bak bak. İze mi gidecek, ne yapacak?
Ha geç gördü ya. Nasıl gördü bak.
Pusat bu on bayağı bir spor yaptı ha. <laughs>
Nasıl gördün tilkiyi?
Yok yakalayamaz yakalayamaz gitti. Yaman olsaydı belki yakalardı ha.
Pusat şu anda arayışta arkadaşlar. Oğluma oğluma oğluma. Ya. Aferin benim oğluma. Geliyorum oğlum, geliyorum, dur. Daha bu çok kovalayacağım, dur. <laughs> Gördükçe kovalayacağım, dur. Vallahi arkadaşlar erken göremiyor. Erken görse belki bir şeyler olur. Bir de dur oğlum, kapını açacağım.